Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili akrep burçları. Evet, Ağustos ayına bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz biraz krizli bir Ağustos ayı olacak birçok burç için. Evet, şimdi akreplere bir bakalım. Oo, şuna bakar mısınız? Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Işık kameraya biraz e, şey geliyor. Ama ben burada gayet net görüyorum. Ama şunu bir çıkartabilsem şuradan. Oh, attık vallahi. Evet. Oo, akrepler. Bu nasıl gündem? <laughs> Sevgili akrepler, bir kere öncelikle hmm, böyle kendinize aşırı güvenle, kendinizi böyle e, aşırı güvenle bir egoyla bir hareket etme ihtimaliniz var. Bu ihtimal de size bir şeyler kaybettirme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Yani bakın, bu hem ilişkiler açısından hem de e, iş açısından geçerli sizin için. Özellikle yani iş hayatı olarak baktığım zaman arkadaşlar sanki birilerini kızdırıyorsunuz. Yani e, bilmiyorum, konuşma tarzınız, hareketlerinizle ya bu dönem kendinize güveninizin bile biraz yanlış anlaşılabileceği, bir meydan okuma gibi görüleceği bir dönem. Ve bunda e, yani çok iddialı adımlar atmamaya çalışın bu dönem. Çünkü gerçekten bir e, kayıba uğrayabilirsiniz. Evet akrepler, gerçekten e, ciddi bir uyarı olarak söyleyeyim bunu. Yani başarılı olabileceğiniz bir konuda nasıl diyeyim? Ya bu kendinize aşırı güveniniz çok farklı algılanabilir ve itibar kaybı dahi yaşayabilirsiniz sevgili akrepler. Yani benim bakımlarım genellikle uyarı niteliğindedir. O yüzden e, uyarıları dikkate alın. Ama bakın, bu dönemi atlatırsanız sevgili akrepler, böyle çok e, bir anda dikkat çekip bu dönemi çok güzel atlatabileceğiniz bir dönem içerisine gireceksiniz. Yalnız e, kimseyle güç savaşına girmeyin. Kimseyle güç savaşına girmeyin. Kimseyle e, konuşmalarınızda falan e, nasıl derler? Ya böyle bir ego savaşına girmeyin. Ne kadar iyi bilseniz de e, konunuzu yapmayın. Yani bu dönem çünkü kayıplar büyük kayıplar olacak. Çok sakin hareket etmeye çalışın. Yani bazı arkadaşlar diyor işte e, yapım da var, şöyledir böyledir bilmem nedir. Yok arkadaş, yani Ne bileyim, ya bir insan kendini durdurma şeyine, potansiyeline her zaman sahiptir. Kendisine sahip çıkabilme, kendisine hakim olabilme potansiyeline her zaman sahiptir. Bu bizim elimizde olan bir şey. Yani olmuyor diye bir şeyi ben kabul etmiyorum açıkçası. Olmuyorsa siz geri adım atmak istemiyorsunuzdur. Bu, bu kadar basit yani. Ama bu dönem gerçekten akrepler için riskli bir dönem. Yani o geri adımı ya da o duraklamayı yapmak durumundasınız. Eğer yapmazsanız da gerçekten biraz sıkıntılarla yüzleşeceğinizi söyleyebilirim. Onun haricinde bak, e, şurayı görüyor musunuz? Şu toplanmayı. Nereye varıyor burası? Neredeyse ayın sonuna kadar gidiyor. Yani çalkantılı çalkantılı bir şekilde. Ama bu dönemi atlatırsanız çok güzel, böyle değerinizin de bilindiği bir dönem olacak. Neden bilmiyorum bu anlaşılma size karşı olacak ama ya böyle bir e, etki var açıkçası. Ya bu etkiye çok dikkatli hareket etmeniz gerekiyor. Sevgili akrepler, hmm, biraz aile sağlığı da çok önemli olacak bu dönem. Sanki aileden birinin sağlığıyla ilgili de e, eğer varsa öyle bir rahatsızlığı falan olan birisi, ya çok ciddi bir şey görünmüyor açıkçası. Yani e, sıkıntılı bir şey görmüyorum ama aile içerisinde de e, biraz konuşmalarınıza dikkat edin. Biraz sanki zaten böyle uzaklaşma ihtiyacı hissediyor gibisiniz. Biraz e, aile içerisinde sanki daha önce verilmiş olan ama tutulmayan bir takım sözler varmış. Bakın bu sözlerin de tutulmaya başlayacağı, aile içerisindeki birçok şeyin de onarılacağı bir döneme giriyorsunuz. Ama şu da var, hmm, aile içerisinde de yani bambaşka, hayatınızın genelinde daha doğrusu, yani bambaşka konular gündeminize girecek. Mesela bir iş yapıyorduysanız bambaşka bir işe yönelmek. İşte bir şey, birisi vardı hayatınızda mesela, ayrıldınız, bambaşka tarzda bir insanla bir birlikteliğe başlamak. Yani hayatınızdaki değişimler tamamen böyle e, köklü değişimler olacak. Neden? Çünkü siz değişmişsiniz. Yani sizin etrafınızdaki enerji alanı da değişmiş ve bu da sizin hayatınızdaki değişikliklere de yol açıyor.
Evet arkadaşlar, bir takım teklifler gelecek gibi gözüküyor. Yani bu iş hayatıyla ilgili de olabilir. Çevrenizden birilerinden gelecek bir teklif ama bu. Yani, e, tanıdığınız insanlardan, hatta belki sosyal çevrenizden bilmiyorum ama tanıdığınız insanlardan gelecek bir takım teklifler var ve bu teklifleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sizin için gerçekten güzel, hayırlı şeyler olacak bu teklifler. Vallahi bir şey söyleyeyim mi sevgili akrepler? Yani şu kendinizi de e, hakim olup kontrol ederseniz iş ve sağlıkla ilgili süper süper fırsatlar ve haberler ve teklifler var. Yani inşallah çok iyi değerlendirirsiniz bu dönemi. Yani hani böyle ilk e, başlarda hani e, dedim ya, işte insanlar sizin söylediklerinizi işte e, çok egosal algılayabilir, çok bilmem bu tarz algılayabilir, işte farklı sonuçlar doğurabilir demiştim ya. İşte ayın ikinci yarısında da sevgili akrepler ya böyle adeta parlayacaksınız. Yani insanlar böyle sözünüze değer verecek ayın ikinci yarısından itibaren. Yalnız işte bir ne kadar diyeyim size, ee, ayın sonlarına doğru işte bir üç dört günlük bir sıkıntılı bir süreç olacak yalnız işte biraz canınızı o dönem sıkabilir. Sevgili akrepler, birçok e, akrebin bazı şeyleri böyle e, nasıl diyeyim içine atıp da sanki böyle hmm, sanki hayatınızdaki insanla ilgili kulağınıza gelen bir şeyler olacak. Ve onunla ilgili e, bir takım bir takım böyle duygu ve düşüncelerinizi böyle içinizde bir yere gömüp, yani bir şeyleri böyle gömüp kabullenip o kişiye geri dönme ihtimaliniz var arkadaşlar. Eğer hayatınızdan böyle çıkardığınız, ayrıldığınız biri varsa duyacağınız bir şeylerden sonra bir geri dönüş gözüküyor açıkçası. Oo arkadaşlar, burada dinozor gibi bir şeyin üzerine çıkmış görünüyorsunuz. Ya şu Ağustos'u atlattıktan sonra gerçekten böyle bir güç kazanacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar.
Hmm. Arkadaşlar, sizin gerçekten güç, kuvvet alacağınız öyle insanlar olacak ki ayın ikinci yarısından sonra, özellikle de Ağustos'un sonlarında. Ama ilk on beş gününe tabii ki biraz dikkat ediyorsunuz, sakin kalıyorsunuz. Yani biraz, e, yani herkese böyle her şeyine inanmayın. Her, ne bileyim, şahsınıza yönelik özellikle söylenen bir takım şeyler kulağınıza gelebilir ya da bu tarz şeyler, e, duyabilirsiniz ama bunlara çok da böyle, e, itimat etmeyin açıkçası. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. E, hani böyle çok çok önemli bir, e, görüşmeniz, toplantınız ya da bir şeyiniz varsa ayın beşi ve altısı bunun için mükemmel bir zaman. Onu da söyleyeyim. Bu beşini ve altısını çok iyi değerlendirin. Ama bu dönem lütfen çok dikkat edin. Sakın böyle baskıcı bir tutumla kimseye yaklaşmayın. Yani aileniz, sevgiliniz, eşiniz, kim olursa olsun bu dönem baskıcı bir tutum içerisinde olmayın. Sakın uzak durun bu tutumdan. Yani, yani herkesin bir, e, sizin kadar alana ihtiyacı var. Arkadaşlar duyguların had safhaya çıktığı birkaç günlük süreciniz olacak. Böyle ayın onuyla on beşi arasında. Süper. Evet. Oo. Bakın. Ay ışığa sinir oldum. Kameranın açısında ışık, e, önden geldiği için siz iyi göremiyorsunuz. Ama şurada birisi var ve bir kaplumbağanın üstünde oturuyor arkadaşlar. Ama bu kaplumbağa biraz, e, sümüklü böcekimsi. Yani istediğiniz bir şey, özellikle de belki de evle ilgili ya da ne bileyim taşınmayla ilgili bir durum varsa biraz ağır ilerlemiş arkadaşlar.
Sevgili akrepler, bir şey söyleyeyim mi? Bakın siz Ağustos ayını e, nasıl diyeyim? Hmm, nasıl böyle kafanızı rahatlatabileceğinizi düşünüyorsanız o şekilde geçirin arkadaşlar. Yani biraz sanki böyle kafanızı rahatlatmaya, dinlendirmeye ihtiyacınız var. Bir de sevgili akrepler, eğer bir iş güç peşindeyseniz ya da yapmaya çalıştığınız bir şeyiniz varsa mutlaka ama mutlaka bu işi bilen insanlardan fikir alın. Tek başınıza çok fazla hareket etmemeye çalışın. Yani bilen insanlara danışmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü tek başına hareket etmek size istediğiniz sonucu vermeyecek bu ay. Evet arkadaşlar, hiç negatifte konuşmayın. Bakın burada bir toplu paranız da var. Yani e, biraz hani akreplerin iç sesleri de güçlüdür ya, maneviyatları güçlüdür. Bunu baltalayacak bir şey söylemeyin. Bu dönem ağzınızdan çıkanlara, düşüncelerinize çok dikkat edin. Çünkü gerçekten böyle sanki e, ayın ikinci yarısından itibaren ne düşünseniz karşınıza çıkmaya başlayacak gibi görünüyor arkadaşlar. O yüzden düşüncelerinize dikkat edin. Evet, birkaç kişilik böyle bir arada olduğunuz yerler var arkadaşlar. Kendinizi oralarda çok iyi hissedeceksiniz. Sanırım biraz e, sosyal ortamlara, sosyalleşmeye, arkadaşlarla falan bir şeyler yapmaya ihtiyacınız olan bir dönem. Evet, bu da size çok iyi gelecek açıkçası. Zaten bu dönem tek başınıza kalmamalısınız. Yani kafanızı dinleyin dedim ya, yani yalnız kalmak veya kendinizi yalnız bırakmak babında söylemiyorum. Yani kendinizi nerede ve kimlerle daha huzurlu ve mutlu hissediyorsanız oraya gidin arkadaşlar. Orada olun. Çünkü e, sizin gerçekten bu dönem hiç yalnız kalmamanız gerekiyor. Arkadaşlarınızla bir arada olmaya çalışın ve bir iş yapacaksanız da mutlaka ama mutlaka ekip çalışması halinde yapmaya çalışın. Çünkü insanlar size çok güzel destekler verecek. Özellikle de ayın ikinci yarısında bunu lütfen kullanın sevgili akrepler. Evet, bu krizli dönemin en azından e, dediğimiz gibi uyarılarını da yapmış olalım. Evet sevgili akrep burçlarında Ağustos bakımı şimdi bu kadar da. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.